Saçlı hücrelerinde dökülmeler oluyor şu kısım.
Kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı operatör doktor Mahmut Haydar Ustaoğlu, koronavirüsün ilk bulaşma yerinin burun ve ağız bölgesinde olduğunu belirterek virüsün genizde çoğalarak aşağıya doğru indiğini söyledi.
Tavsiye ediyoruz her zaman.
Koronavirüsün her türlü virütik ve enfeksiyon olduğunu ifade eden Ustaoğlu, koronavirüsün her türü virütik bir enfeksiyondur ve damlacık enfeksiyonu yoluyla yayıldığını belirtti. Bireysel olarak da kulaklık kullanan genç kardeşlerimize bilhassa belli seviyenin üzerinde sesi açmamasını tavsiye ederiz şeklinde konuştu.
Bildiğiniz gibi virütik bir enfeksiyon COVID'in her türü ve damlacık enfeksiyonu yoluyla yayılır ve ilk bulaşma yeri üst solunum yoludur. Yani burun ağız bölgesidir. Zaten nazofarenkste çoğalır ve aşağıya doğru inerek hastalık yapar. Dolayısıyla COVID ile ilgili bulgular iki türlüdür. Bir grubu KBB direkt etkiler. Bunlar koku alma bozuklukları, tad alma bozuklukları, öksürükler, boğazda yangı, ağrı, kulakta çınlama, dolgunluk hissi, zaman zaman işitme kayıpları çok sık rastladığımız semptomlar bunlar. Onun dışında vücut genel belirtileri var. Bütün griplerde ortak olan ağrılar, kas ağrıları, yorgunluk ve akciğer enfeksiyonu bulguları. Yani bizim sahamızda kulak burun boğaz belirtisi oldukça fazladır COVID enfeksiyonunun. 2 yıl içerisinde izlediğim vakaların %75-80'inde koku alma bozuklukları, tad alma bozuklukları geri dönüyor. Çok az bir kısmında kalıcı hale geliyor. Yani genellikle düzeliyor diyebiliriz. Biz burada pek yaş grubunda fark görmedik. Her yaş grubunda ama 40 yaş sonrası daha çok oluyor ve belirtiler daha ağır geçiyor. Biz buna akustik travma diyoruz. Normalde insan konuşması 30 desibellik bir şiddet seviyesinde olur. Kulaklığı taktığınız zaman genellikle bu 30 desibel seviyesini aşarsınız. Zaten bütün bu elektronik cihazlarda ses yüksekliğini arttırdığınız takdirde vücudunuza zararlı etkiler doğabilir diye uyarılar da vardır. Ne olur? Devamlı sesin, elektronik sesin belli bir frekansta iç kulağı etkilemesiyle o frekans bölgesinde saçlı hücreler vardır. Onlar etkilenir, ölürler ve o frekans bölgesinden devamlı bir uyarı kulak çınlamalarına yol açılır. Artı kulakta işitme kaybı olabilir. Biz belli seviyenin üzerinde işitme Duygusunu gideren bu alışkanlığın gençler tarafından terk edilmesini istiyoruz. Kulak içi kulaklıklar kullanıldığında ayrıca dış kulak yolu enfeksiyonları ve tahrişleri de olabilir. Her halükarda normale yakın olmak lazım. Çok bizim düğünlerimizde, işte restoranlarımızda, eğlence yerlerimizde buna hiç dikkat edilmez. 80-90 desibellik seslerle, gümbür gümbür bağırtılarla toplantılar yapılır. Kapalı alandaki ses gürültünün etkisi hemen hemen kulaklıkla olan zarara eşdeğerdir. Zorunluluklar var zaten, yönetmelikler var. İş yerlerinde, bu tür iş yerlerinde, eğlence sektöründe, düğün salonlarında kanuni zorunluluğa uymalarını tavsiye ederiz işletmelere. Artı bireysel olarak da kulaklık kullanan genç kardeşlerimize bilhassa belli seviyenin üstünde sesi açmamasını tavsiye ederiz.